Takımlarının yalnız adamı, takımlarının kurtarıcıları karşınızda 442 dergisinin yaptığı aktif en iyi 5 kaleci. 5. sırada Bayern Münih'in efsanesi Manuel Neuer, yıllara meydan okuyan oyun kurma becerisi ve liderliğiyle hala zirvede. 4. sırada Arsenal'in yeni yıldızı David Raya, pas becerileri ve sakinliğiyle dikkat çekiyor. 3. sırada Manchester City'nin güvenli elleri Ederson, ayakla oyun kurma becerisiyle modern futbolun en iyilerinden biri. 2. sırada Real Madrid'in duvarı Thibaut Courtois. Kritik anlarda yaptığı kurtarışlar onu vazgeçilmez yapıyor. Ve 1 numara Liverpool'un dev kalecisi Alisson Becker. Refleksleri, liderliği ve istikrarıyla dünyanın en iyisi olarak gösteriliyor. Sizce bu liste doğru mu? En iyisi kim? Yorumlara yazın ve futboldan daha fazlası için abone olmayı unutmayın.